Sokaklarda çeteler var. İhalelerde yandaşlar var ve bunlar cirit atıyorlar. İktidar ne yapıyor? Çetelerin peşine düşmek yerine siyasetçilerin, gazetecilerin seceresini çıkarıyor tabir yerindeyse. Aslında değerli arkadaşlar, Türkiye bir gözaltı süreci değil, bir gözdağı süreci yaşıyor. Muhalif olan her ses maalesef kısılıyor. Şu anda Türkiye'de konuşan, muhalefet yapan herkes büyük bir risk altında. Eğer iktidarın hoşuna gitmeyecek bir şey söyleyecek olursanız bir sabah kapınızda polislerle güne başlayabilirsiniz. Bu zihniyet öyle bir hale geldi ki artık her muhalif görüş bir darbe iması olarak yorumlanır hale geldi. 23 yılın sonunda hele hele Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra yapılan eleştirilerden darbe diye tetiklenmek bir şeylerin iyi gitmediğinin göstergesidir. Ekonomiyi yönetemiyorlar. Oluşturdukları krizi de bitiremiyorlar. Halkın sorunlarını duymazdan geliyorlar. Adaleti tesis edemiyorlar. Güvenli ortamları sağlayamıyorlar. Kısaca ülkeyi yönetemiyorlar.